Kirpiğin kaşına da değdiği zaman, kirpiğin kaşına da değdiği zaman, bekletme sevdiğim de vur beni beni. Bekletme sevdiğim de vur beni beni. Türküde kullanacak olduğumuz si notası bemol iki olacak. Alt tel ikinci perde. Ee, bir kez kullanacak olduğumuz sol notasını üst boş telden alacağız. Birinci bölüm. Do, re, re, mi, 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 re, do, re, do, re, mi. Kirpiğin kaşına da re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si değdiği zaman. Bu bölümü iki kez çalacağız. İkinci bölüm. Si, do, si, do, re, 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 do, si, do, si, do, re. Bekletme sevdiğimde do, si, la, si, la, si, do, si, la, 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 si, sol. Vur beni, beni, la, si, sol. Üçüncü bölüm. La, si, la, si, do, re, do, do, si, la, si, la, si, do. Bekletme sevdiğimde si, la, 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 la. Vur beni, beni. Devam eden sözlerde sevdanın şafağı da söktüğü zaman birinci bölümün aynısı oluyor. Diyardan diyara da sür beni beni ikinci bölümün aynısı. Diyardan diyara da sür beni beni üçüncü bölümün aynısı olacak.